Öncelikle herkese merhabalar arkadaşlar. Programlama Dersleri kanalına hoş geldiniz. H T M L beşte bugünkü yapacağımız örneğimiz arkadaşlar, bir paragraf başlığı ve bir madde satırı nasıl tanımlayabiliriz? Madde madde nasıl kelime ya da paragraf tanımlayabiliriz? Bununla ilgili bir örnek yapacağız arkadaşlar. İsterseniz aşama aşama örneğimize başlayalım arkadaşlar. Şimdi madde kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Maddeleri tanımlarken ul fonksiyonunu ardından li fonksiyonlarını kullanarak yazacağımız paragrafları ya da kelimeleri şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi tanımlıyoruz. Böylece istediğimiz kısımlar madde madde olacak ve çalışmamızda gayet düzenli satır satır düzgün bir şekilde gösterilmiş olacak arkadaşlar. Bu tanımlaması tabii ki biraz karışık arkadaşlar. O yüzden satırları bir şekilde takip ederseniz daha iyi anlayacağınıza eminim. İlk iki madde, madde satırını tanımladık arkadaşlar. Şimdi son kısma geçiyoruz. Son maddemizle tanımlayacağız arkadaşlar şimdi. Maddelerimizi tanımladık arkadaşlar. Şimdi H T M L'i kapatıp ardından örneğimizi kaydedip örneğimizin nasıl çalıştığına bakacağız arkadaşlar. Örneğimizi kaydediyoruz arkadaşlar. Şimdi aşama aşama.
Örneğimizi kaydettik. Şimdi Google Chrome'dan nasıl çalıştığına bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, paragraf başlığımız burada. Maddeler de istediğimiz şekilde sıraladık Notepad kısmından ve bu şekilde de sayfamızda görünmüş oldu. Arkadaşlar, bugünkü örneğimiz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.